Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlere lokma tatlısıyla geldim hanımlar. Evet hanımlar. Evet, tarifimizin içerisinde 2 şekerimiz var, mayamız var. Bir kaşık mayamız var. 2 su bardağı toz şekerimiz, 2 su bardağı suyumuz var hanımlar. Ve 2 su bardağı da unumuz var hanımlar. Bu arada ilk önce toz şekerimizle suyumuzu kaynamaya alıyoruz. Şerbetimizi soğumaya bırakacağız hanımlar. Kaynadıktan sonra. Evet hanımlar, ne yapıyoruz şimdi? Unumuzun içerisine mayamızı aldık. Bir su bardağı suyumuzla mayamızı aktifleştirmek için hafifçe ortasında açıyoruz ve unumuzu üzerine kapatıyoruz hanımlar. Gördüğünüz gibi. Evet, kaynayan şerbetimizi soğumaya alıyoruz hanımlar. Şu anda ayrı bir kabımıza alıp soğumaya bırakacağız hanımlar. Bir 10 dakika şerbetimizin kaynaması yeterli geliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi şerbetimiz hazır. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hamurumuzun unumuzla mayamızın üzerine kapatmıştık. Gördüğünüz gibi volkanik dağ gibi patlamış. Gördüğünüz gibi üzerine ne yapıyoruz? O suyumuzdan ekleyip bir su bardağı su yetmedi buna. Bir yarım su bardağı su daha ekledim hanımlar. Böyle yaparak karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Evet, bir yarım su daha ekleyelim. Azar azar. Güzelce çırpalım hanımlar. Güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Pürüzsüz bir şekilde olana kadar çırpacağız bunu. Hamurumuzun içerisinde fazla bir malzememiz yok. Her evde bulunan malzemeler. Un, maya, şeker ve su. Evet hanımlar. Siz isterseniz miktarı çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde karıştırdım. Üzerine kapattım hanımlar. Biraz daha mayalanmaya bıraktım hanımlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Tenceremize yağımızı alıyoruz. Kızdırmaya bıraktım. Ve hafifçe mayalanan hamurumuzu karıştırıyoruz. Çok güzel bir kıvam aldı hanımlar. İlk önce ben kaşıkla dökeceğim bu hamurumuzu. Yani elini almak istemeyenler kaşıkla da yapabilir.
Kaşıkla yaptığımız zaman biraz çay kaşığı bu tabii ki, yemek kaşığı değil. Çay kaşığıyla yaptığımız zaman bir lokmanın küçüğünden biraz daha büyük oluyor. Buna da ne diyelim, adını kaşık lokması koyarız. Ve elimize alarak da yapacağım hanımlar. Yani bu iki çeşit de yapılabilir. Ek olarak aparatınız varsa aparatınızın içerisine de doldurup sıkabilirsiniz. Yağımızın içerisine. Hangisi kolayınıza geliyorsa öyle yapın hanımlar. Kaşığımızı tabii ki ilk önce yağ batırdım. Yanıma yağ almıştım hanımlar. Yan tarafta gözükmüyor o. Evet. Tenceremizin aldığı kadar kaşıkla lokmamızı dökelim hanımlar. Bayağı da bereketli oluyor hanımlar bu. 2 su bardağı undan bayağı bir lokma çıkıyor. Evet hanımlar, şimdi kenara alalım onu. Hafifçe karıştırarak kızarmasını, her tarafının kızarmasını sağlıyoruz hanımlar. Çok harlı ateşte yapmayalım lokmalarımızı. Birden pişmesinler, içleri çiğ kalır. Hafif böyle az orta halli bir ateşte pişirelim. Evet, bu arada tatlımız soğudu. Tezgahımızın üzerine aldım onu da. Yağdan çıkardıktan sonra lokmalarımızı süzdürüp, tabii ki bu yağımızın kevgiri ayrı. Tatlımıza batıracağımızın kepçesi de ayrı olacak hanımlar. Süzgeçli kepçemiz. Kısık ateşte olduğu için yavaş yavaş pişiyor hanımlar. Evet, gördüğünüz gibi kızarmaya başladılar. Çeviriyoruz. Bayağı da bir kabardılar. Evet hanımlar. Hamurlarımız kızardı. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci seferinde de elime alarak hamuru döküyorum. Kaşık kaşık döküyorum. Kaşıkla tekrar alıyoruz. Ama elimle sıkıyorum hanımlar, gördüğünüz gibi.
Lokmalarımızı çıkartıp tatlımızın içerisine koyduk. Ve içine koyduktan sonra az gezdireceğiz üzerinde. Çok şerbetli isteyenler olursa içerisinde biraz bekletebilirler. Bir iki döndürdükten sonra çıkartabilirsiniz hanımlar. Evet, bu tatlımız çok harikulade oluyor hanımlar. Bayatlamıyor da. 2 gün kalsa bile bayatlamıyor. Çok güzel oluyor. Tam kıvamdır. Tam kıvamlı bir ölçüdür. İsteğe göre ölçünüzü çoğaltabilirsiniz hanımlar. Aynı usulde yaparsanız tarifi tutturabilirsiniz hanımlar. Mükemmel oluyor hanımlar. Sizler de yapın. Evet, hafiften karıştırıyoruz tenceremizi. Gördüğünüz gibi kabardılar. Mayamız az çünkü 2 su bardağı unla yaptık. Mayamızı bir tatlı kaşığıyla da koyabilirsiniz. 10 gram mayaların yarı paketini de koyabilirsiniz hanımlar. Benimkisi yaş mayaydı. Bir yemek kaşığıyla da şeker koydum hanımlar hamurumuzun içerisine. Bu arada tekrarlıyorum hanımlar sizlerin de yapması için. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çok güzel oluyorlar. Kabardılar. Mis gibi lokmalar hanımlar.
Evet hanımlar, tatlımız servisimize hazırdır. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun hanımlar.